Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bana başka delik yok muydu? Of oh neler yapıyorsun dostum Nasıl yani? Kardeşim selamun aleyküm. Şuradan bir silah buluyoruz şimdi. Hadi bakalım. Görmüyorum. Bu arkadaş kimse gözükmüyor. Az önceki arkadaşı gören var mı? Ben göremedim az önce. Yerde yatıyordu. Kanka bir bir masadan eksiliyor dostlar. Ben onu anlamadım ama. çok iyi bir yer bu arada. Ben sevdim onu. Kanka başka delik yok muydu? Tam m 4 al. Maşallah ya millet neler neler bulmuş. Selamun aleyküm. Şimdi minicik, ufacıcık, içi dolu turşucuk ya da badem ezmecikte bir sıkıntımız var. Ben de şu şey kalmış. Başka bir şey kalmış bende. Neydi şunun ismi ya? Şu göz damlası kalmış böyle pıt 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 pıt. <laughs> ya gittik bu arada oraya. O arkadaşlara bir sela alabiliriz abi. Hadi bakalım. Tamam, şimdi bunu giyelim abi. arkadaşı mı düşmüştü onu mu kaldırıyordu acaba yoksa Ay arkadaşı varmış keşke arkadaşını finishleyeydim görmedim ki ama Merhaba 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 sağol Şunu da takalım 3x'imiz zaten var şunu atalım şunu atalım 100 tane vermeyi de atalım Sniper selamın aleyküm arkadaşlar Bunun üst seviyesinde neler oluyor acaba Hasar almadığın zaman sağlık yenile Okey çevreyi izle ve düşmanlar yaklaşırken bildirim al O neymiş lan o bir dakika Yanıma, yanımda, bir şeyler oluyor. O ne? Düşman mı geliyor diyor yani. Bir dakika hiçbir şey anlamadım. Bu otomatik böyle olmuş. Uçarak git abi. Doğru söylüyorsun kanka. Ben niye uçma yakala demedim? Buradan uçup kalbinize komarı komarım. Komarım. Buradan uçup kalbinize kolarım ben. Güzel güzel. Kitleye de kitleye de oynadı. Kitleye de oynadığımıza göre devam. Selamünaleyküm. Ooh, baby baby viking Altay Altay Make me, me. Oo. İki kişinin ve sesini mi izleyeceğiz acaba burada Sağ taraftan bagili sol taraftaki Oğaz'a doğru yaklaşıyor Bakalım neler olacak Çok sıkı bir mücadeleye olacağı benziyor İkisi de köprüye doğru gidiyor Bakalım neler olacak Köprünün oradan geçilecek mi <laughs> Şu anda bir bagi suya düştü Nasıl yani Nasıl olabilir Bakın şimdi iyi izleyin. Hop. Hadi bakalım. Kendine çok iyi bak kanka. Ağzıma sıçıyordun ama eyvallah. Kendine çok iyi bak. Tam şunun altında bak arada içeride bir şeyler yapıyor bak. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum sen niye bagiyi buraya sürdün? Hepsini tepeden izledim ya HD. Uuu, uyanış. Kral uyandı. İçeride manyak fightlar dönüyor. Do hemen kıyafetini giyiyor. Arkadaşlar bu kıyafetin ismi Dido. Şurada bir şeyler var. Bir daha öbür tarafta bir şeyler var. Aa uyanış. Lan bu diriliş Ertuğrul'u da olabilir. 8x <laughs> mi? Aldım kral. Burada düşman var. Evet evet vardı. Vardı vardı vardı. Bak sol tarafta bak üç düşman var diyor. Ünlem işareti çıktı gördün mü? Abi işte hacker modu yok ki. Hackerlık yok ki. Orada bu, bu adam bir yerde ama nerede bilmiyorum. Birazdan ağzımıza sıçacak gibi hissediyorum. ben yani korkutuyor şu anda. Evet korkmuyor değilim. Bir yerden kalktı bu arada o. Altımdaki evde büyük ihtimalle. Ama bak sağ üst tarafta mapte şey yazısı çıktı. Bak bu etrafta düşman var. Kral bak. Haberin olsun diyor. Büyük ihtimalle şu mutfakta. Hal yok mutfak. Ana! Baba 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 Bayan personel müdür seni Sanki Toki'de düşman var gibi Derken arkamdan bir tane Orada da fişek vardı ama dur bakalım arkamda şöyle bir şeyler oldu Ne oldu orada? Selamın Aleyküm Of Of Doh neler yapıyorsun Doh Kanka bazı hasarlar yazmadı ama ben yine de sana vururum. Artık düşsen mi? Kanka vuracaksanız vurun, vurabilecekseniz vurun. Yoksa normal fight atın. Bakın ghostçu olmasın lütfen rica ediyoruz. Kankam çok özür diliyorum. Ama lütfen ghostçu olmasın. Banlanacağız ondan sonra ben sizi zıplatacağım. Yani şey olarak. Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz? Ama lütfen ghostlamayın. Bak PUBG Mobile beni zıplatır ben de sizi zıplatırım olmaz yani. Şu fişeye doğru bir gidelim. Oğlum yanlış şeyle girdik. Zımbırtıyla. Kankalar beni görüyor. Hem de HD görüyor. Oğlum benim hacker şeyim yok ama ya. AVM mi? Ver bakayım. Bitti mi? Oğlum ne çok bitti lan. Tamam olabilir böyle şeyler. Tamam tamam abi, bitmiş arkadaşlar tamam. Tamam sakinim. Groza'yı alsam mı almasam mı alsam mı almasam mı alsam mı aldım. Aldım. Tamam bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Yalan söyleme gözlerime bak. Tamam 23 kill kalan 20. Hadi bakalım. Doh. Kill rekoru kırma zımbırtısı. Şurada bir buggy durmuş. Buggy durmuş. Şurada bir bug'i durmuş. Düşman olabilir diye bir kontrol edeceğim. Belki fight varken uzakta durdu falan böyle. Olabilir niye olmasın. Tamam o bug'iye geri a varmış. Planör mü var orada? Ben mi yanlış görüyorum? Oğlum bir dakika planör varsa hayatımda ilk defa planör süreceğim.

Hop. Tamam yokmuş. Yokmuş. Aa varmış, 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 varmış. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Muhittin topalak from kazlı çeşme. Arkadaşlara bir sel alalım. İki kişi gitti. Evet. Ya da bir kişi gitti. Gözlerime bak. Şimdi bu adam diyor ki buradan geliyorum kanka diyor. Kanka büyük ihtimalle diyor ki beni buradan tut diyor. Ben de şöyle bir şey yapacağım. Yanlış oldu. Kanka buraya buraya. Alo alo yanlış yanlış. De ekmek, ekmek, ekmek. YouTube'a ekmek. Haydi bakalım. Geriye kalan düşmanları bulma seansı. Geriye kalan düşmanları ben bulursam 37 kilo olur gibi, olur gibi. Takip etmeyen arkadaşlar varsa takip. Oha! <laughs> <laughs> Selamünaleyküm kral. Ne yapıyorsun ya? Oğlum bir adam bombayla bütün sülaleyi temizledi. Ben onu bir bulmak istiyorum. Arkadaşlar 31 kilo var anladınız mı? Sıcı. <laughs> nerede acaba o bombayla o kadar kişi alan adam nerede? Direkt etrafından geçiyorum çünkü biliyorsunuz bunun özelliği ki biliyorsunuz dediğime bakmayın ben daha az önce öğrendim yani çok boş yapmayak Map'in sağ üst tarafına bakıyorum böyle bir tane yuvarlak çember var bunun özelliği mi uymuş? Düşman olunca o kırmızı yanıyormuş O yüzden aşağıdaki eve bakalım bu iki insan evladını nereden bulacağımı çok merak ediyorum gerçekten. Çünkü adam öyle bir bomba attı ki. Neredesin? Neredesin? Tam buldum. Bak şarkıyı açınca geldi arkadaşlar. Şarkıyı açınca gördük onu tamam. Okey, okey. Everything is okay. Everything is okay. Kanka hayır bombayı atan sen değilsin bekle Bombayı atan başka bir bacısı ee, Onu bulmam lazım Burada buggy var mıydı acaba Buggy yani düşman yok burada Çünkü sağ üst taraftaki map'e baktığım zaman Burada düşman olmadığını görebiliyorum Tamam o zaman benzin mi yok o zaman Buyurun benzin Son düşman nerede acaba Gerçekten çok merak konusu ya Neredesin Son alanda ara aramaktan nefret ediyorum Yine bir Arap bulacağız. O bombacı mülayimi bulmamız lazım. Hadi şuradan biz zırhımızı alalım. Hadi devam edelim. Burada da yok. Allah Allah. Allah Allah. Azıcık adam olan şu taşın arkasına saklanır. Burada da değil. 28. geçişim olacak artık. Gördüm. Bombacı mülayimi gördüm. O da benim gibi zıplayarak gidiyor garibim. Nasıl yani? He şimdi daha ağaca pustu. Hadi bakalım hazır mıyız? Oğlum bu adamın Arap bayrağı yok muydu? Bu adam bana zıplamıyor bu arada. Bu adamın Arap bayrağı vardı ya da başka bir bayrak. Hatırlamıyorum. Kanka olmaz. Kanka banlanırız bak. Şiş, şiş, şiş. Banlanırız banlanırız bak. Ba Banlandık. Aa Burak... Oğlum o bombacı mülayip ölmüş lan. Oğlum bu Türk'müş.